Yumurcak Kids T V. Abone olmayı unutmayın. Evet çocuklar, bugün taşıtları tanımak ister misiniz? Hem taşıtları öğrenelim hem de seslerini duyalım. Bir de size ufak bir sürprizimiz var. Videonun sonunda sizin için taşıtlar şarkısı yaptık. Kanalımıza abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Bu bir araba. Araba çalışırken işte böyle ses çıkartır. Bu bir tren. Tren rayda gider ve tren çalışırken işte böyle ses çıkartır. Bu bir bisiklet. Bisikletin zili işte böyle çalar. Bu bir ambulans. Ambulans hastaları hastaneye götürür. Ambulans işte böyle ses çıkartır. Bu bir uçak. Uçak havadan yolcuları gitmek istedikleri yere götürür. Uçak işte böyle ses çıkartır. Bu bir gemi. Gemi denizin üstünden gider. Gemi işte böyle ses çıkartır. Bu bir kamyon. Kamyon işte böyle ses çıkartır. Bu bir traktör. Traktörü çiftçiler iş yaparken kullanır. Bu bir itfaiye. İtfaiye yangınları söndürmek için kullanılır. İtfaiyenin sesi de bu şekildedir. Bu bir motosiklet. Motosiklet giderken böyle ses çıkartır. Bu bir polis arabası. Polis suçluları yakalamak için uğraşır. Polis arabası da böyle ses çıkartır. Bu bir okul servisi. Okul servisi öğrencileri okula götürür. Okul servisi işte böyle ses çıkartır. Bu bir otobüs. Otobüs yolcu taşımak için kullanılır. Otobüsün sesi de bu şekildedir. Bu bir tır. Tırlarda yük taşımak için kullanılır. Tırlar da bu şekilde ses çıkartır.
Bu bir çöp kamyonu. Çöp kamyonları sokaklarımızı temizlemek için çöpleri toplar. Çöp kamyonu da bu şekilde ses çıkartır. Bu bir jip. Jipler giderken böyle ses çıkartır. Evet çocuklar, taşıtları tanıdık. Şimdi hazırsanız taşıt şarkımızı dinleyelim.
Evet çocuklar, taşıtları tanıyalım. Taşıtları tanımaya arabayla başlayalım. Araba güzel, hızlı gider. Tren rayların üstünde yavaş yavaş gider. Bisiklette çocuklar her yeri gezer. Ambulans hastaneye hızlıca gider. Uçak gökyüzünde süzülür. Gemi denizde yüzer. Kamyon yükleri taşır. Traktör çiftçilere yetişir. İtfaiyeye yangınlara koşar. Motosiklet hızlıca geçer. Polis arabası sireni açar. Okul servisi çocukları okula götürür. Otobüs yolcuları taşır. Tırlar uzun yollara açılır. Çöp kamyonu çöpleri toplar. Jipler güzel araçlardır. Evet çocuklar, tanıdık mı araçları? Evet çocuklar, tanıdık mı araçları?